Belf'teki Airbnb evimizi hallettik ve otobüsü bekliyoruz. Ondan sonra da trene atlayıp Cenevre'ye geçeceğiz. Ama burada da çok güzel bir hava var. O yüzden hiç gidesim yok.
Çok koklayıp hava atma. Burası İsviçre'nin köyleri.
Bu şu an bu videoyu izlerken size doğru da bilgisayardan çıkan böyle bir oksijen olması lazım.
Tezek kokuyor.
Böyle bir rahat bir nefes almanız lazım.
Tezek o tezek tezek.
Hiç tezek kokusu almıyorum şu an.
Burası köy tezek tezek.
Şu an hiç tezek kokusu almıyorum, tamam mı? Evet, burası maceralı bir yer oldu bizim için. Burayı hiç unutmayacağım belki. Burası biraz şeylerin kaldığı bir yer. Yani tam böyle Urla tarzı bir yer bence. Cenevre'ye ulaştık. Airbnb'deki eve de ulaştık. Cenevre'yi keşfedeceğiz. CERN'e geldik.
The reason we need a lot of energy is because of the famous equation E equals mc squared.
Buradan hidrojeni salıyorlar. Burada her bir bobini farklı farklı elektriklerle yüklüyorlar. Artı eksi artı eksi artı eksi artı eksi. Artılar ittiriyor, eksiler çekiyor. Artılar ittiriyor, eksiler çekiyor. O şekilde proton şeyleri hızlandırıyorlar, hızlandırıyorlar, döndüre döndüre hızlandırıyorlar. En sonunda da yüksek hıza ulaşınca birbirleriyle çarpıştırıyorlar yüksek enerjide.
Evet, bizim anladığımız bu.
Amaç o. Big Bang teori için yaptıkları.
Bu da hologram.
Areas. To accelerate the beam, we are using electrical field.
How could this be? Well, imagine a tiny insect walking around.
İçindekiler. Buraya bayağı adamlar makale koymuş ya.
On large scales, galaxies are being pushed and pulled by gravity.
Notre univers, de quoi est-il constitué? Quel est son destin? Pendant des milliers d'années, l'humanité s'est posé ces questions. Le LHC va nous rapprocher des réponses. Tout a commencé au moment du Big Bang. Il y a une quantité inimaginable d'énergie se transforme en matière et en antimatière. Mais très rapidement, toute l'antimatière a disparu. Il ne reste plus qu'une minuscule quantité de matière, assez cependant pour créer toutes les étoiles et les planètes de notre univers. Dans les 3 premières minutes, les protons et les neutrons forment les noyaux les plus légers, pendant que l'expansion et le refroidissement de l'univers, avant que les atomes d'hydrogène et d'hélium puissent se former. Maintenant, l'univers est devenu transparent. La lumière de cette époque est encore détectable aujourd'hui, sous la forme. Allons-nous trouver la raison pour laquelle matière et antimatière?
Bu hidrojen tankı bu içindeki. Bu atomu, protonu ve elektronu ayırıyorlar tepkimeye sokarak. Kendi içinde döndürerek, bobinlerin içerisinde döndürerek hızlandırıyorlar. Belirli bir şeye ulaştıktan sonra small'a götürüyorlar. Küçük circle'da, küçük circle'da çeviriyorlar. Burada da kendi arasında dönüyor ve buradan durmadan besleniyor. Buradaki hidrojen de durmadan besleniyor. Bazıları büyük olan halkaya, large'a veriliyor. Bu large'da dönenler, small'da dönenler birbirleriyle karşılaşıp çarpışıyorlar. Bu çarpıştıklarında da
Atlas deniliyor bu çarpıştıkları yere de.
evet, orada mesela şey var, kalorimetresi var. Şurada gösteriyor kalorimetre.
Bugün CERN'e geldik. Burası bizim ilk durağımız. Çok kolay bir şekilde şehrin merkezinden T18'e binip trenle gelebilirsiniz. CERN'ün özelliği ise 1954 yılında 12 ülkenin katılımıyla kurulmuş olan dünyanın en büyük parçacık fiziği laboratuvarı olması. Burayı eğer alt katlarını falan gezmek istiyorsanız Turlar oluyor, ücretsiz oluyor ama sadece 2 hafta boyunca açık kalıyor rezervasyonlar ve anında tükeniyor. Bu yüzden çok çabuk davranmanız lazım. Ama o olmasa bile kendiniz iki müzeye de gezebilirsiniz. İki sergi şeklinde karşılıklı. Şu arkamda gördüğünüz yer biraz görsel şov üzerine Big Bang'i anlatıyor biraz. Şu arka tarafta ise parçacık fiziği falan onları anlatıyor. İşte neydi o makinenin ismi? Evet, onu diyorum.
Reaktörü diyorsun.
Ha. Orada da işte reaktörün parçaları hakkında bilgi veriyor. İşte CERN'de nasıl çalıştıklarını anlatıyor. İşte yanda gösterdiği parça hakkında size bilgi veriyor. Az önce duraklara bakıyorduk ve CERN'ün hemen arka tarafı Fransa'ya dahilmiş. Çok yakın sınırları. Yani hemen böyle aynen sınır kapısı da yok.
Sınır kapısı da yok.
Geldiğinizde gezmek isterseniz çok kolay bir şekilde gidebilirsiniz yani buradan Fransa'ya. Zaten Cenevre Gölü'nden de tekneler kalkıyor. Tur yapabiliyorsunuz orada.
Kurşun o be.
Kulesi
Ne?
Kulesi Fransızca konuşuyor.
Ha.
Saçını da yakıyor.
Biliyorum bembeyaz. Gözlerini yakıyor bembeyaz.
Johnny Bravo musun?
Gözlerini yakıyor biliyorum. Yaşıyor. Artık inin. Orada solda da artık inin dedi.
Yanlışlıkla Çince konuştum. Gördüğünüz anıt 5,5 ton ağırlığında ve 12 metre uzunluğunda 97 yılında yapılmış. Mayına basıp ayağını kaybeden askerlere ithafen yapılmış. Şu hemen karşısında da Birleşmiş Milletler var. Yani Birleşmiş Milletler değil de Birleşmiş Milletler binası var.
Oh, life could be a dream if I could take you.
Reform anıtından selamlar dostlarım. Burası 1909 yılında gerçekleşen reform hareketlerinin anısına yapılmış bir duvar. O reforma katkıda bulunan insanların heykelleri bulunuyor ve Cenevre Üniversitesi'nin hemen yanında bulunuyor. Hemen diğer bir tarafında ise Reform Müzesi var. Oraya giriş ücretli. Girmek isterseniz gezebilirsiniz.
Hadi be. Nasıl lan?
Yani oraya da gitmek isterseniz zaten bu civarlarda hemen gidip gezebilirsiniz.
7 frank.
Öğrenciler 7 frank. O yüzden biz gitmeyeceğiz.
Sen bu hangi araba?
Hangi araba?
Seli.
Hiçbir fikrim yok.
Seli.
Aa Seli. Aa dövmesi.
M Seli. Ağacın altına park etmiş. Ö, P, Ü, Ş, <laughs> yorlar.
Mekke'nin Veseli ağacın altına park etmiş. Ö, P, Ü, Ş, Ü, yorlar. Yorlar.
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again.
Araba verir gibi.
Şu an Jet d'Eau fışkiyesinin oradayız. Bu fıskiyenin asıl amacı 1886 yılında şehirdeki olan su şebekesinin basıncını azaltmasıydı. 91 yılına doğru fark edildi ki turistik amaçlı da işe yarıyor ve insanlar burayı merak edip de gelmeye başlıyorlar. Daha sonrasında 1951 yılında ise bu fıskiyenin hiçbir işlevinin olmamasına rağmen hala su fırlatılmaya devam ediyor. 140 metreye kadar çıkabiliyor bu fışkiyenin, zaten asıl olayı bu. Biraz altına gidildiğinde ıslanmaya başlıyorsun. Buraya bence gün batımı zamanında gelin. Zaten akşam da ışıklandırılması oluyor. Şöyle de yavaştan başladı zaten. Cenevre turumuz bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Smile more when I'm lonely up. Smile more when I see your face. Smile more when I feel love. Smile less when I need to let go. Let go.